Bu bölümde yedi segment display'in kullanımını göreceğiz. yedi segment display olarak bilinen yedi segmentli görüntüleyici, elektronik bir devrede kullanılan L E D tabanlı bir sayısal gösterge elemanıdır. yedi segment display ortak anot ya da ortak katot olabilir. Eğer ortak anot bir display kullanıyorsak dijital pinlere low sinyali göndererek ilgili L E D'i yakabiliriz. Eğer ortak katotsa dijital pinlerden ilgili pine high sinyali göndererek, göndererek L E D'i yakabiliriz. Uygulamada kullanmak için bir adet yedi segment display ve L E D'e ihtiyacımız var. L E D sayesinde yedi segment display'in bu üzerindeki L E D'lerin daha uzun süre çalışmasını sağlayacağız. Normal biz L E D'lere kullandığımız iki yüz yirmi ohmluk direnç kullanacağız. Bu bizim için yeterli olacaktır. Bakın bu yedi segment display'i breadboard üzerinde aynı direnci yerleştirdiğimiz gibi yerleştiriyoruz. Burada ortak katot ya da ortak anot uçları var. Her bir pine direnç bağlamaktansa sadece bunlara bağlamamız yeterli. Bakın yedi segment display'in üzerinde şöyle baktığımız zaman şu ortadaki bacaklar alt ve üst ortak bacaklar. Bu ortak anot ya da ortak katot olabilir. Burada da mesela ortak anot bacağında şurada zaten bunlara üç nokta üç volt uygulanıyor. Diğer bacaklara biz düşük ya da işte kapat dediğimizde ya da low sinyali gönderdiğimizde buradaki L E D'in yanmasını sağlayacağız. Bakın burada bazı harfler verilmiş. Bunlara biraz daha detaylı bakalım. Burada ortak anot ve ortak katotu göstermiş. Ortak katotta bakın bu bacakların G N D, ortak anotta da bunların V C C olduğunu söylemiş. Burada her bir gördüğümüz kısım A, B, C, D şeklinde harfler, harfler verilerek atanmış. Mesela bakın şu, şu pine bağlıymış buradaki L E D. Bu işte A olarak temsil edilmiş. Buradaki L E D B olarak temsil edilmiş. Buradaki C, buradaki D, E, F şeklinde devam etmiş. En son burada G ve burada D P yani nokta ile ilgili L E D'in bulunduğunu görüyoruz. Harf, harf atamaları bu şekilde yapılmış. Bakın burada da hangi rakamı hangi L E D'lerin yanmasıyla oluşturacağımızı gösteren bir tane şema var. Biz kodlarımızı oluştururken de bunlardan faydalanacağız. Peki devre bağlantımızı nasıl oluşturacağız ona bakalım. Şimdi display'imizi koyduk. Bu display üzerinde şu alan benim ortak anot oldu. Benim elimdeki display'in ortak anot olduğunu varsayıyorum ki bendeki ortak anot. Bunu da denemeden yani bulmamız mümkün değil. Şimdi burayı öncelikle bir besleyelim. Şuradan kırmızı rengi de alalım.
Bu ortak anot diyoruz. Kırmızı. Sonra şu pin diyagramına tekrar dönelim. Şuradaki bağlantıya. Şu daha mı iyiydi? Evet. Bakın şu A ve B'ymiş. Bunları sırayla D sıfırdan itibaren Deneyap karta bağlayacağım. Şuradan bir kablo alıyorum. Bunu A sıfır pinine ve şuradan bir kablo alıp bunu da A bir pinine bağlayacağım. Şöyle götürelim. A iki ve A üçü boş bırakacağız. Bunlar seri okuma için ayrıldığı için bize sonradan sorun çıkarabilir. Bakın yerleştirdik. Bunların rengini de değiştirelim. Bu mavi olsun. Bu da yeşil olsun. Sonra tekrar şemaya dönelim. A ile B'yi yerleştirdik. Sırada C var. Bakın C, D sırayla gidiyormuş buradan. C yalnız alt tarafta, bakın şurada. D de sol tarafında ortak bacağın. Yani bana şuranın C, şuranın nokta şuradaki, şuranın C olduğunu söylüyor. Şu iki bacağı atladık. D dörtten itibaren devam ettik. Sonra burada E var. Bunu götürüp yerleştirdik. Ve bunların da renklerini değiştirelim. Bu yeşildi, gri olsun. Bu da beyaz olsun. Sonra tekrar döndük şemaya. Burada bakın E sonra da F olduğunu görüyorum. E köşede, F iç tarafta. O zaman şuradan E'yi götürdük. Turuncu diyelim. Bakın şurada da şu ortak bacak, şurada da F olduğunu görüyorum. Bunu da götürüp şuraya bağlayabiliriz. Bunun rengini de turkuaz yapalım. Şu bacağımız var. Bunu da şu G olan bacak şuraya bağlıyoruz. Bunun rengini de şöyle pembe yapalım. Son olarak şurada bir tane bacağımız kaldı. Bunu da en sona götürüp bağlayacağız. Yani şuraya. Bu da hangi pine karşılık gelmiş oldu? D dokuz pinine karşılık gelmiş oldu. Bakın sıfır bir aslında şu şöyle alttan alalım daha net bir şekilde gözüksün.
Karışmasın diye bunun da rengine son olarak kahverengi yaptık. Şimdi G N D'miz yok bizim burada. Zaten bunlara sıfır gönderdiğimiz zaman yanacak. Bakın kontrol ediyoruz. Burası işte A için olan, burası B için olan. Sonra devam ettik. Şurada D bir ile D ikiyi boş bıraktık. Pardon, D iki ile D üçü boş bıraktık. R X T X pinleriymiş. Şuradan devam ediyoruz. D dörde bağladık. Bu neydi? A, B, C olması lazım. Evet. Sonra D, D var şurada. D nereden geliyormuş? D şu sol alttaki pinmiş. Kontrol ettik. Evet, D. Sonra E var. Sonra F var. Sonra şurada G var. Ve son olarak şuradaki pinimiz var. Devre bağlantısının bu şekilde oluşturulması lazım. Evet, şimdi devre bağlantısını oluşturalım. Şu şekilde breadboard üzerine konumlandırıyoruz. Bakın kolay bir şekilde yerleşti. Şimdi bana iki yüz yirmi ohmluk bir tane direnç lazım bu ortak pinlere bağlamak için. Şöyle bağlıyorum. Biraz sonra buna da üç nokta üç volt vereceğim. Çünkü benim elimdeki bu display ortak anot. Şimdi şurada A pine bunu götürüp D sıfıra bağladım. B pine D bire bağladım. Sonra şuradan devam ediyoruz. Şurası C'ydi, en sağdaki noktaya karşılık geliyordu. İki tane boşluk bıraktık. R X T X pinlerine denk gelmesin diye. Sonra kontrol edelim. Şu pin D pine, şu pin E pine, şurada içerideki pin üst tarafta F pine, şuradaki dıştaki pin G pine ve son olarak şurada noktanın olduğu D B pini var. Bunu da en son tarafa yerleştiriyorum. Bu da D dokuza karşılık geliyordu sanırım. Devre bağlantısı bu şekilde. Şöyle. Yine de kontrol etmenizde, bağlantıdan sonra kontrol etmenizde fayda var. Ben burada sadece üç nokta üç voltu unutmuşum. Evet, son olarak üç nokta üç voltla buradan bağlantıyı kurmuş olduk.
Devre bağlantısı bu şekilde. Evet, şimdi Deneyap blok üzerinden kodlarımızı oluşturalım. Bakın kütüphane ekleyeceğiz ve burada kurulum işlemlerinde kodlarımızı yazacağız. Şimdi burada mesela bir sıfır oluşturmak için bize ne lazım? Hemen bakalım. Sadece bakın şu ve şunu söndüreceğiz. Bunları söndürmek için de buralara high sinyali göndermemiz, diğerlerine low sinyali göndermemiz lazım. Neden? Çünkü benim display'im ortak anot bir display olduğu için. Şimdi pin numaralarına bakalım. Sıfırdan başlayacağız biz burada ve son olarak şurada D dokuz pinine kadar kullanacağız. O zaman şu giriş çıkış pinlerine girdik. Bakın sıfır, bir, iki, üçü boş bıraktık. dört, beş, altı, yedi. Şu altı olacak. Bu yedi olacak. Bu sekiz olacak. Bu da dokuz olacak. Bunların da isimlerini verelim. Tabi sıfır, bir, iki, üç boş, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi ben şunu da biliyorum. D dokuzum her zaman benim boş olmak zorunda. Yani high gitmek zorunda. Bu da dursun. Yani bu hep aç durumunda kalacak. Sonraki aşamada bakın sıfır yakmak için sadece ben G'ye, G dediğim yani şu D sekize karşılık gelen pine aç yapmalıyım şu ikisini. Diğerlerinin tamamı bakın kapı olacak. Bunları yaptık. Sonra burada bir saniyelik bir bekletme uygulayacağız ve bunların birebir aynısını oluşturacağız. Bakın bunu yaptığımız zaman bu blok aşağı doğru gidecek ve çok uzayacak. Bu durumda kolaylıkla bu işlemi, yani ekranı en azından düzgün kullanabilmek adına burada bir fonksiyon oluşturacağız. Bu fonksiyonumuzun ismi sıfır olsun ve şu kodlardan ibaret olsun diyelim. Bakın şurayı getirdik. sıfır şeklinde yerleştirdik. Artık şunu da alalım. Beklemeyi buraya koymayalım. Hatta buraya da koyabiliriz. Bu bir defa çalışacak. Fonksiyon çağrıldığı zaman. Peki fonksiyon ne zaman çağrılacak? Bakın burada çağrılacak. Sıfır fonksiyonunu çağırdık. Bunu çoğalttım. Adına artık bir yapabilirim. Bir fonksiyonunu çalışması için bakın şuraya bakıyorum. Sadece D bir ile D ikinin low durumda olması lazım. Pardon, D bir ile D dördün. D ikimiz yok. O zaman şunlara aç yapıyorum.
Bu da tamamlandı. Artık buraya yeni oluşturduğum fonksiyonu koyuyorum. Çoğaltıyorum. iki diyorum. ikiyi oluşturmak için de tekrar geldik. Şuraya bakalım. Bakın şu D sıfır, D bir, D dörde atladık. beş, altı. Bakın D sıfır. Evet, ikiyi oluşturuyoruz. Şimdi baktık, tekrar kontrol ediyorum. sıfır, bir, beş, altı mutlaka olmalı. sıfır, bir, şunu açtık. beş ve altı mutlaka olmalı. Ayrıca bakın şurada D sekizde olması gerekiyor bence. D sekiz. Şimdi bunu çoğaltıyorum. Bu da üç olsun. Bu üç oluşturmak için de şöyle kapat, kapat, kapat. Toplam dört tane kapatım olacak. Şurayı açacağız. Ve şurası da kapat olacak. Bunu aldık. beş dedik. beşi oluşturmak için şurada kapat, aç. Bunları tabii ben de aşinalık oldu biraz uğraşınca. Şu şekilde sıfır, bir, iki, üç. Tabii dördü unuttuk. dört. dördü oluşturmak için aç, kapat, kapat. Sonra aç, aç. Kapat, kapat, aç. altıyı oluşturalım. altı. altıda da kapat, aç. Şunların hepsi kapat olacak. Ve şurası aç olarak kalacak. Biraz küçültelim şöyle. yedi diyoruz. Kapat, kapat, kapat. Şunlar aç olacak. Şunu da aç yaptık. sekiz diyoruz. Hepsi kapalı olacak. Bunların sadece nokta kalacak. Şu. Son olarak dokuz. Burada da kapat, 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 kapat. Şurası aç olacak ve şurada en altı aç olacak. Şimdi fonksiyonumuz şurada oluşturduk fonksiyonları. Şu ana bloğumuzu oluşturalım. Şöyle ortalayalım. Şimdi fonksiyonlara geldik. sıfır, bir, ikiyi bulacağız. üçü bulacağız. dördü bulacağız.
beşi bulacağız. altıyı bulacağız. yediyi bulacağız. Tabii böyle tek tek uğraşmak, e, sürüklemek uğraştırıcı. sekiz. Ancak bir defa yapıp kaydettiğiniz zaman elinizin altında her zaman bulunur bunlar. Ve son olarak dokuzu eklemiş olduk. Şimdi kodları yükleyebiliriz. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Bakın gördüğümüz gibi sayıları düzgün bir şekilde display üzerinde görüntülendiğini görüyoruz.